Köz biberli havuç salatası. 3-4 adet havuç, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 4-5 adet kornişon turşu, 1 adet közlenmiş biber, 1 kase mısır. Sosu için ise 2 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı mayonez, 1 diş sarımsak ve tuz. Üzeri için ise efendim yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı ceviz, kırmızı toz biberden oluşan pratik mi pratik güzel bir havuç salatası yapıyoruz. Şimdi bakın, aldım ben havuçlarımızı burada güzelce birazcık soteleyeceğim. Havuçlar kendi suyunu çekecek. Serpil bir kaşık verir bana şimdi.
Geldim. Dur.
Canımcığım.
Sen karıştır, ben doğrarım. Hadi git sen.
Teşekkür ederim. Tamam. Şimdi ben buradan bir de şey istiyorum.
Ah. Çırpma teli. Mi?
Rende.
Ha vereyim. Küçük sarımsak için dur.
Sarımsak için. Büyük mü vereceğim?
Dur. Dur tatlım, yok yok.
Karıştırma şeyini.
Ha onu evet. Diğerlerini de buluşturacağım ya.
Soğanımız da kavruldu. Pilavımız da demleniyor efendim. Burada suyunu çekiyor. Pilavımızı çok güzel bir sunum yapacağım. O yüzden sakın bir yere kıpırdamayın. Bu şekilde pilavlarınızı sunum edin.
Yüksel Bey'e söyleme Nermin ne yapacağını. Evet.
Söylemeyeceğim çünkü Yüksel çok mutlu olacak. Efendim şöyle bakın. Birazcık yağ sen oradan kullandın herhalde.
Evet.
Biraz daha buradan ekleyeyim.
Sana sosunu ayırdım onu da.
Aynen. Şöyle bakın. Çırpıyorum. Üzerine tuzumu ilave ediyorum. Havuç tuzu sever. Tatlı ilişkisini çok güzel dengeler. Salatalık, kornişon yazın bol bol yapmıştık. Onları kullanın efendim. Kornişon turşuları nerede değerlendireceğiz diye soruyorsunuz. Sarımsak olmazsa olmaz. Her derde deva. Bir diş burada devreye girsin. Böyle.
Cevizlerimizi iri doğrayacağım Nermin tahtada.
Aynen cevizleri üstüne en son yakalım birazcık.
Evet. Yakacağız.
Evet, sarımsağı ekledim.
Ben de geleceğim şimdi.
Mayonez var. Mayonezi bakın burada ekliyorum.
Az koydum. Yoğurdun şeyliğini kırsın böyle hani.
Tabii istemeyen kullanmasın.
Tabii.
Hani kilo açısından dikkat ediyorsanız mayonezi koymanıza gerek yok. Biz fit olduğumuz için hiç öyle gözlerde şeyimiz yok. Biz her şeyin en kalorisini tercih ediyoruz değil mi Serpil?
Az az.
En azından
Lezzet az.
lezzet alsın, doğru.
Evet.
Efendim böyle güzelce karıştırdık. Yine söylemek istiyorum. Yoğurdunuzu tel süzgeçte süzdürün eğer ev yoğurdu kullanacaksanız. Eğer kullanmayacaksanız süzme yoğurt da kullanmanızı tavsiye ederiz. Çünkü çok sulu olmasını istemiyorum bu salatanın. Havuç da çünkü çok suyunu salan bir sebze doğal olarak. Şöyle güzelce bakın. Renklere bakın. Yani şipşak salata. Ben buna onu diyorum. Bunu kirletmedim aşkım. Bir de yağ tavası alayım Serpil'im senden.
Tamam canım, sağ ol.
Bakın havuçları da sadece suyunu salıp çektiriyoruz. Bu kadar. Soğanlar da oldu bence. Soğan, sunum tepsisine alayım.
İyi mi diyorsun? Tam orada kalsın, ben geleceğim şimdi senin yanına.
Tamam. Soğanı kenara aldım. Burada bir yağ kavuracağım.
Dağınıklığımı alayım.
Şöyle artık son dakikalara girdiğimiz için birazcık hızlanıyorum. Şöyle Güzelce bir sallama yapalım havucumuzu. Kokusu çok güzel havucun, biliyor musun? Bir de kavrulunca bütün o güzelliği ortaya çıkıyor. İçerisindeki suyu, güzelliği. Bunu hemen alıyorum buradan. Benim için yeter. Hani kavurma yapmanız gerekli mi? Yani isteğe bağlı. İsterseniz hiç kavurmayın.
Uzun süre bekletecekse hiç gerek yok.
Aynen, çünkü yumuşuyor.
<laughs> Evet.
Rendede olduğu için zaten dişi de kesiyor ama babaannelere, dedelere yapıyorsanız ne derlerdi? Yavrum benim dişimin keseceği bir şeyler koy önüme, değil mi? Şimdi şey de közlenmiş kapya. Havuç da yumuşak. Tam bu böyle büyüklerimiz için hazırlanan muhteşem, ferahlatıcı bir salata.
Lokum.
Eğer dediğim gibi büyüklere yapıyorsak mutlaka közleyin, üşenmeyin. Şimdi yağımı kızdırırken içerisine toz biberimi attım. Birazcık fokurdatacağım. Cevizimi de onun içerisine bir miktar koyacağım.
Bu senin için yeterli. Alacağım.
Birazcık da cevizin o muhteşem yağı da çıksın istiyorum.
Gideyim ben kalıbımızı getireyim.
Kalıbı alayım ve artık sunumlar ve sonra kapanış zaten. Bir de yorumlarınızı görüyorum. Diyorsunuz ki Nermin Hanım çok kısa. Şimdi çok kısa diyorsunuz ama efendim ne yapalım?
6 çeşit yaptık.
Yani her şeyin ne derler azı makbuldür. Biz de böyle çok fazla sizi sıkmayalım diye 75, 80, 70 dakika arası gidiyoruz, geliyoruz. Gerçekten sizinle olmak benim için çok büyük bir keyif ekranda. Bakın ne güzel 5-6 tarif yapıyoruz her gün. Gerçekten hani kimine çok kolay gelebilir ama bir saat içerisinde 5-6 tarif kolay değil. Dün bir hanımefendiye bayağı içerledim. Diyor ki 5 çeşit ama diyor hepsi kolay. Vallahi 5 çeşidi bir saatte yapacak. Bilmiyorum yani.
Herkes der o lafı kolayı da.
Vallahi kolay sadece kolay olarak kalıyor. Serpil ayaklı vardı ya geçen getirmiştin. Onda çok güzel gözükür cam.
Geldim.
Efendim bunun finalini yapayım.
Sen finali. Hı.
Sesi duyuyor musunuz? Bu bakır tavaların şunu sevmiyorum. Çok ısınıyor.
Oh çok
Evet. Bakın. Pudra, toz biber, ceviz ve yağ.
Allah'ım Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Muhteşem üçlü şu an ekranda.
Hasta hasta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.